Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem Mutfağıma değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere çok lezzetli bir ana yemek tarifiyle geldim. İftara da hazırlayın dilerseniz, e, dilerseniz misafirlerinize ve e, çok hem doyurucu hem de lezzetli bir e, tavuklu nohutlu patates yemeği hazırladım. Görüntüsüyle harika, lezzeti zaten daha daha lezzetli, kolay şekilde de hazırlanıyor. Yani bu tarifimi lütfen mutlaka deneyin. Sizler de bunu çok beğeneceğinize inanıyorum. Geçelim tarifimize. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli takipçilerim, böyle bu şekilde gördüğünüz gibi tavuk göğsü, havuç, patates, e, sarımsak ve soğan. Şu anda ben havucu bu şekilde doğruyorum. Siz dilediğiniz şekilde doğrayın. Bir adet havucu doğradım. Şimdi e, devamında soğanı doğruyorum. Değerli takipçilerim, siz dilerseniz soğanları daha bir şekilde, değişik şekilde de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğradım. Geçelim şimdi sarımsaklara. Sarımsakta iki diş olması yeterlidir. Onlara da böyle küçük küçük doğrayalım değerli takipçilerim. Nereden izlediğinizde yazarsanız ben de bunu öğrenmiş olurum. Sonrasında devamında patatesleri de bu şekilde doğruyorum. Onları da böyle küçük küçük doğrayalım. Değerli takipçilerim, lütfen beğeni ve yorumlarınızı da mutlaka yazınız, beklerim. Benim için yorumlarınız çok önemlidir değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini doğrayalım. Evet, şimdi ben bu tavuk göğsünü buzlukta bekletmiştim. Kolayca doğranıyor. Buzlukta bekletince donmuş bir e, tavuk etidir, tavuk göğsüdür. Bunu da böyle küçük küçük doğradım değerli arkadaşlarım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Bunu deneyin derim ben sizlere. İcabında gördüğünüz gibi tamamını hazırlamış oldum. Hepsini böyle küçük küçük şekilde doğradım. Şimdi devamında böyle tencerenin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağını da aldım. Şimdi bu tereyağı ve sıvı yağ ısınıp erisin. Eridikten sonra devamında neler ekleyeceğimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlarım. Ee, güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi de yazarsanız sevinirim. Sonrasında domates ve biber salçasını ekledim. Biber salçası lezzetini daha da arttırıyor.
E, salçaların kokusu gidene kadar birazcık kavuralım. Orta ateşe alalım değerli takipçilerim, yanmasın. Sonrasında doğradığım sarımsakları da ekleyerek bir iki karıştıralım. Sarımsakların kokusu ve salça tereyağı kokusu mis gibi oldu mutfağımda. Ee, çok güzel kokular oluştu. Devamında üzerine soğanı ekliyorum. Dediğim gibi siz bunların şekillerini nasıl isterseniz o şekilde de doğrayabilirsiniz. Mutlaka değerli takipçilerim, e, ocağı kısalım. Orta ateşte olsun ki e, malzemeler yanmasın. Hızlı yanarsa tabii ki bütün her şey yanar. Lezzeti de güzel olmaz. Ocak altını kısmazsak yakar. Üzerine devamında havucu ekliyorum. Havucu da e, bir, bir iki böyle çeviriyorum, karıştırıyorum. O da böyle güzel kavrulduktan sonra, yani birbirine gitsin tadı diye maksat. Üzerine tavuk etini ekliyorum şimdi sırada. Tavuk etini de, tavuk eti biliyorsunuz daha hızlı pişiyor. Onu da böyle güzelce karıştıralım. Bir iki dakika güzelce kavrulsun. Mutlaka dediğim gibi orta ateşte olsun ki yüksek ateşte salça ve soğan yanabilir. Onun üzerine de değerli takipçilerim böyle biraz kavurdum. Ee, gördüğünüz gibi rengi de değiştikten sonra üzerine en sonda patatesi ekliyorum. Ve patatesleri de bu şekilde aynı şekilde devam ettiriyorum kavurmaya. Karıştırarak hani hepsi birbirine e, tadı gitsin, güzel bir olsun. Mutlaka diğer videolarımı da izleyin değerli takipçilerim. Çok güzel denenmiş, hepsi güzel tariflerdir. İşinize yarayacaktır. Sonrasında tuzu ve baharatlarını ekliyorum. Siz damak tadınıza göre tuzunu ekleyin. Ee, kendi sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Burada önemli olan iyice karıştırmak ki bu baharatlar ve tuzlar karışsın. Üzerine de e, çıkacak kadar, üzerine çıkacak kadar normal su ekliyorum. Şimdi kırmızı et olsaydı sıcak su eklememiz gerekirdi. Ama bu tavuk olduğu için fark etmiyor. Soğuk su da ekleyebiliriz.
Sonrasında böyle karıştırdım yine, gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Kapağını kapatıyorum ve güzelce kaynadı. Orta ateşte yirmi dakika e, pişirdim. yirmi dakika geçti. Şimdi e, önceden haşladığım pişmiş nohutu üzerine ekliyorum. Siz e, ister e, nohutun e, fazla ekleyebilirsiniz, az da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde daha da kıvamında oluyor. beş dakika yine kapağını kapatarak pişiriyorum ve sunuma hazır oluyor. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel oldu. İçerisinde her şey pişti. Patatesler de ezilmedi. Şimdi servis zamanı, sunum zamanı değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu ve lezzetli oldu. İnanın gerçekten bunu herkesin denemesini istiyorum. Çok kolay, yani hiç zahmet çekmeden hazırlayabileceğiniz bir ana yemek. Hem doyurucu, hem tok tutar, hem lezzetli, hem de bereketli oluyor. Ramazan'da da e, iftarda mesela bunu hazırlayın, yanına pilav hazırlayın. Yani o kadar güzel, e, lezzetli bir yemek ki herkese bunu yapıp denemelerini tavsiye ederim. E, tanışlarınızı, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere değerli takipçilerim.